Proje Araştırma Geliştirme ve Uygulama Topluluğu tarafından yürütülen ve UNIDES tarafından desteklenen Geleceğin Mühendisleri Projesi, ortaokul yedinci sınıf düzeyindeki öğrencileri bilim ve teknoloji ile tanıştırarak onların içlerindeki potansiyeli açığa çıkarmayı amaçlıyor.
UNIDES tarafından desteklenen Geleceğin Mühendisleri isimli proje kapsamında şu anda Hacı Şefik ve Yüksel Dönbekçi Ortaokulu'ndayız. Proje Araştırma, Geliştirme ve Uygulama Topluluğu tarafından yürütülen projede yedinci sınıf öğrencileri ve topluluğun üyeleri elektrik elektroniğin derinlerine iniyor.
Etkinlikte yer alanlar duygu ve düşüncelerini aktardı.
Bu tarz e, projeler çocuklara hem ilham verici oluyor hem de çok öğretici oluyor. Bir de robotik kodlama gibi e, günümüzün geçerli e, eğitim alanlarından biri olan e, bu e, alanda çocukların proje yapması onların hem analitik düşünme becerilerini geliştiriyor hem de özgüvenlerini artırıyor tabii ki. Çok mutluyuz bu yüzden.
Üniversite destek programı kapsamında Geleceğin Mühendisleri Projesi için çok hazırlandık. E, projemiz yedinci sınıf öğrencilerini kapsıyor ve onlara e, birazdan Arduino setleriyle birlikte küçük altı tane proje yapacağız. Ayrıca onlara yaptığımız robotik arabayı ve dönen salıncak projemizi de göstererek onların hem böyle e, daha çok elektroniğe meraklarını arttırmayı hem de onlarla eğlenceli vakit geçirmeyi planlıyoruz.
Şimdi öncelikle büyüdüğümü hissettiriyor çünkü zamanında biz de buralardaydık. Eee, kendime de tecrübe oluyor. Bir de özellikle karşı tarafa bir şey aktarmak ya başka bir şey yani başka bir duygu anlatılmaz bence. Eee, yani ben normalde böyle şeylerle ilgilenen biri değilim. İlk defa oldu. Bayağı da uğraş verdik. İnşallah güzel sonuçlanacak, öğretebileceğiz. Onlar da faydalanırsa çok tatlı olur.
Çok meraklılar zaten, hep soruyorlar. Bir tık çocukluğuma döndüm. Hani biz hep böyle öğrenirdik. Şimdi öğretmek çok güzel bir duygu. Umarım şimdi de güzel geçer. Güzel sorularını cevaplarız. Şu an mutluyum, heyecanlıyım birazcık.
Şey, kartların erkek ve dişi özelliklerini öğrendim. Ee, ışıkların nasıl yanabildiğini, ha, nasıl e, nasıl yandıklarını, sese duyarlı olduklarını falan öğrendim. Burada burası bence gerçekten çok güzeldi. Ee, böyle bir etkinlik yapmaları da bence gayet de güzel olmuş. Hem öğretici hem de eğlenceli.
Hepsinin farklı özellikleri vardı. Kimisi piyano çalarak yani ses çıkar, ışık çıkarıyordu. Kimisi sırayla ışık yanıyordu. Bizimki dokununca ışık, ışık veriyordu. Öyle çok güzeldi. İyi ki yapmışsınız bu etkinliği.
Önce beş voltun artı olduğunu öğrendik. Sonra Arduino Uno kartının hafıza kartı olduğunu öğrendik. Buradaki kodları burada yedekliyor. Sonra buradaki ses sensörü de alkış veya bir sesle bunların hepsini yakıyor. Direnç mesela bir yerinde üç yüz, bir yerinde yüz elli olabilir. Bu kablolar da dirence bağlı. Ee, bu kablolar da Arduino Uno kartına bağlı olduğu için bu ses şeyine alkış yaptığımız zaman bunlar hepsi yanıyor.
Harika, gösterir misin peki bize?
Gösteririm.
Proje kapsamında Arduino ve çeşitli elektronik setler kullanılarak öğrencilere temel mühendislik, kodlama ve problem çözme becerileri kazandırılıyor. Aynı zamanda atölyeler aracılığıyla öğrenciler eğlenerek öğreniyor.